Ben Alya'nın annesiyim. Yani e, yaklaşık iki aydır da sokaklarda Alya için nefes diye bir şekilde ben ve yakınlarım mücadele veriyoruz. Alya anafilaksi, yani gelişen ölümcül alerji ve astım alerjik. Bunun yan etkileri, getirisi taşikardi ve çarpıntı. Şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nda onaylı hiçbir tedaviye cevap alınamadı. Ve hastalık şu anda gelinebilecek en son aşamaya geldi. Çünkü teşhis süresi tam yedi yıl sürdü. Sebepsiz ateşle başladı. Yani biz kaç kez hastanede yoğun bakımda yattık, artık sayısını bilmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde gitmediğimiz eğitim araştırma, üniversite hastanesi kalmadı. Ve Başakşehir Çam ve Sakura İmmünoloji ve İntaniye Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ali Çeliksoy hocamız tarafından teşhis edilen anafilaksinin artık tek bir şekilde, o da yüzde yüzde değil yani yüzde elli yaşama şansı verecek olan kızıma omalizumab, daha önce ülkemizde on iki yaş ve üzerine onaylanmış, yurt dışında beş yaşa kadar uygulanabiliyor ama benim kızım dokuz yaşında olduğu için on iki yaş ve altına endikasyon dışı diyerek reddettiği tedavi benim kızım için yaşam demek. Çünkü Alya on iki yaşına kadar yaşar mı bilemeyiz. Şu an iki yıldır evde izole yaşıyoruz. Artık her şeye alerjisi var. Yani e, en ufak bir mikro... Abi koptu. Bir çocuk bir kere ölür de ağlarsın. Tamam mı, dersin ki Rabbim senden geldi dersin, beraber ölmeyi dilersin. Ben kaç kere yoğun bakımların kapılarında öldüm. Anladın mı bana? Ne der dediler, o dediler, bu dediler. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi, Cerrahpaşa, Marmara. Bana demediler ki yılda bir bu çocuğun testleri tekrarlanmalı demediler. Anafilaksi bütün çocuğumun ben, bana şu an bakıyor, ben konuşamıyorum bile. Çocuğum beni böyle görmüyor. Çocuğum ambulans sesini duymasın ne olur diyorum. Bakın hepsi raporlu. Burada benim heyet raporlarım. Ben iki kez kalbimden spazm geçirdim. Ölebilirim bu yolda. Ama vasiyetimdir ki ben ölürsem benim kızımın anayasal hakkı olan her ülkenin kendi vatandaşına yaşama hakkı, hürriyeti sağlamakla yükümlüdür. Devletimin bana verdiği hakkı lütfen. Ben ölürsem bile vasiyetimdir evladıma ve evladım gibi bu kadar ağırlaşmamış bir sürü çocuğa. Ki benim evladım bu savaşı, bu acıyı boşa çekmiyor. Çünkü Rabbim hiç kimseye sebepsiz keder vermez, her şey hayırdır. Kimse peşini bırakmasın. Alya için nefes diyorum. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı lütfen kızıma sağlık ver. Teşekkür ederim.
Alya iki yıldır evde izole yaşıyor. Okula gitmiyor. Arkadaşı yok. Ben kızıma sürpriz bile yapamıyorum. Aşırı heyecanlanması, aşırı gülmesi, aşırı koşması, zıplaması, her şey yasak. Hiç arka, hep online. Her şey online.
Peki Alya'nın tedavi olabilmesi için ne gerekiyor şu anda?
Omalizumab. Başka yok. Omalizumab kandaki anafilaksinin neden olduğu I G G'ye karşı üretilmiş karşı I G G bir ilaç. Yani o virüse karşı daha güçlü bir silah. Kök hücre tedavisi gibi düşünün. Anında kana girdiği anda anafilaksi ablukasını almaya başlayacak. Kızımın şimdiye kadar gelişen hiçbir alerjisi geçmeyecek. Ama hiç önemli değil. Ben kırsal bir bölgede bir prefabrik ona hayat razıyız.